Hiç düşündünüz mü? Trading'in en temelinde yatan bir paradoks var. Düşükten al, yüksekten sat gibi bu kadar basit bir fikir nasıl oluyor da insanların çoğu için sürekli bir hayal kırıklığına dönüşüyor? İşte Mark Douglas'ın çalışmalarından yola çıkan bu analizde traderların neden kaybettiğini ve o seçkin azınlığın nasıl sürekli kazandığını anlamaya çalışacağız. Ve size bir sır vereyim. Cevap piyasada değil. Cevap sizin zihninizde gizli.
Gelin işe sektördeki belki de en sarsıcı istatistikle başlayalım. Neden bu kadar çok insan, yani her 10 trader'dan 9'u aynı grafiklere ve aynı verilere bakmasına rağmen para kaybediyor? Stratejileri mi eksik, yoksa gözden kaçırdıkları çok daha derinlerde yatan bir sorun mu var?
İşte bütün meselenin özü bu. Başarı, piyasayı kontrol etmekle ilgili bir dış oyun değil, tamamen kendinizi kontrol etmekle ilgili bir iç oyun. Aslında kazananlarla kaybedenleri ayıran asıl şey, kullandıkları o süslü sistemler falan değil, sahip oldukları zihniyet.
Peki bu içsel oyun ne kadar önemli dersiniz? Gelin başarının formülünü şöyle bir parçalara ayıralım ve bakalım en büyük parça nerede saklıymış?
İşte o devasa parça. %80. Ama bu sıradan bir sayı değil, sakın öyle düşünmeyin. Bu, Timothy Slater'ın araştırmasına göre trading başarısının %80'inin tamamen ama tamamen psikolojiye, yani sizin zihinsel gücünüze bağlı olduğunu gösteren o sihirli oran.
Ve bakın, bu oran öyle havadan atılmış bir rakam falan değil. Timothy Slater'ın binlerce trader ile yaptığı görüşmelere dayanan bir sonuç bu. Vardığı sonuç da gayet net. Kazanan bir zihniyet, kazanan bir stratejiden tam 4 kat daha önemli. Yani dünyanın en iyi sistemine bile sahip olsanız, eğer psikolojik kontrolünüz yoksa o sistemin hiçbir anlamı kalmıyor.
İyi de madem bu kadar önemli, zihnimiz neden bize bu kadar köstek oluyor? Neden en büyük engelimiz yine kendimiziz? Cevap, beynimizin programlanma şekliyle piyasanın o acımasız gerçekliği arasındaki devasa uyumsuzlukta yatıyor. İşte bütün olayın kilitlendiği yer tam da burası. Düşünün, normal hayatta başarılı olmak için öğrendiğimiz her şey, mesela bir projeyi alıp A'dan Z'ye kontrol edip başarıya ulaştırmak. İşte bu alışkanlıklarımız piyasaların o kontrol edilemez doğasında bir anda aleyhimize dönüyor. Bu kültürel uyumsuzluk dediğimiz şeyi şöyle hayal edelim. Toplum adeta kuralları belli, sınırları çizilmiş bir yapboz gibi. İçinde büyüyoruz, davranışlarımız başkaları tarafından yönlendiriliyor. Ama piyasa bambaşka bir evren. Sizi durduracak, sizi kısıtlayacak hiçbir dış yapı yok. Tamamen serbest bir alan.
Gelin şu farkları daha net görelim. Toplumda ne yapıyoruz? Dış dünyayı şekillendirerek, yani manipüle ederek istediğimizi alıyoruz. Piyasada, piyasayı manipüle edemezsiniz. Bu imkansız. Kontrol edebileceğiniz tek bir şey var, o da kendinizsiniz. Toplumda güç, koşulları değiştirmekte aranırken piyasada tüm sorumluluk %100 size ait.
Peki bu temel uyumsuzluk bizi nasıl bir tuzağa çekiyor, nasıl bir duygusal sarmalın içine sokuyor? Gelin şimdi buna bakalım. Artık nedenden işin nasılına geçiyoruz.
Şu hatalardan herhangi biri size tanıdık geliyor mu? Bir zararı bir türlü kabullenememek, piyasadan intikam alırcasına fevri işlemler yapmak ya da en kritik anda tam tuşa basacakken donup kalmak. Hayır hayır, bunlar zayıflık falan değil. Bunlar yanlış programlanmış bir zihnin son derece öngörülebilir tepkileri.
Peki bu korkunun kısır döngüsü denen şey tam olarak nasıl işliyor? Adım adım gidelim. Her şey birinci adımla başlıyor. Piyasaya onun şöyle olması gerektiğine dair beklentilerinizle giriyorsunuz. O beklenti karşılanmayınca kaçınılmaz olarak ikinci adıma geçiyoruz. Duygusal acı, yani hayal kırıklığı, öfke. Üçüncü adımda zihnimiz bizi bu acıdan korumak için hemen devreye giriyor ve piyasadan gelen bilgileri çarpıtmaya başlıyor. Ve dördüncü adım, işte burası çok tehlikeli. Kendi yarattığımız çarpık algıyla piyasanın gerçekliği arasındaki makas o kadar açılıyor ki sonuç genellikle büyük bir kayıp oluyor. Ve son olarak beşinci adım. Bu acı dolu deneyim zihnimize gelecekteki kararlarımızı etkileyecek bir korku tohumu ekiyor ve bizi tekrar döngünün en başına fırlatıyor.
Peki bu döngüyü kırmak mümkün mü? Elbette mümkün. Şimdi sorundan çözüme geçiyoruz. Başarı, piyasayı fethetmeye çalışmayı bıraktığımız ve bunun yerine kendimizi değiştirmeyi öğrendiğimiz anda geliyor.
İşte size duygusal tepkiler veren bir amatörden objektif bir profesyonele dönüşmenin yol haritası. Bu yolculuk para kazanma odağını beceri geliştirmeye çevirmekle başlıyor, kayıplarla barışmayı öğrenmekten geçiyor ve olasılıklarla düşünmek gibi zihinsel becerilerle devam ediyor. Unutmayın, ustalık doğuştan gelen bir yetenek değil, bu somut adımlarla öğrenilebilen bir beceridir. Bu temeli 3 basit ama sarsılmaz kural oluşturuyor. Birincisi, her işleme girmeden önce riskinizi net bir şekilde belirleyin. Bu sizin emniyet kemerinizdir. İkincisi, zararınızı fark ettiğiniz anda bir an bile tereddüt etmeden o pozisyonu kapatın. Bu, küçük bir sorunun dev bir felakete dönüşmesini engeller. Ve üçüncüsü, kaosun içinde kaybolmak yerine tek bir piyasa veya stratejide uzmanlaşın. Bu size netlik ve özgüven kazandırır.
Geldik ikinci kilit adıma ki bu adeta zihinsel bir devrim gerektiriyor. Gerçek ustalık, piyasanın ne yapması gerektiği konusundaki o ağır beklentilerinizden kurtulduğunuzda başlıyor. Artık haklı olma ihtiyacını bir kenara bırakıp sadece piyasanın akışını gözlemleyen birine dönüşmelisiniz. Bu zihniyete geçtiğinizde piyasa size karşı olamaz. Çünkü o size sadece ve sadece bilgi verir, o kadar.
İşte bütün zihinsel yolculuk tam da bu aslında. Bilgiyi haklı çıkmak için kullanan, korku dolu, çatlak bir filtreden kurtulup bilgiyi sadece o anda neyin en olası olduğunu değerlendirmek için kullanan pırıl pırıl net bir merceğe sahip olmaya geçiş yapmak.
Peki o hedefe ulaştığınızda ne hissedersiniz? Nasıl bir histir bu? Mark Douglas bunu şöyle tanımlıyor. Bir pozisyonun içindeyken bile sanki pozisyonda değilmişsiniz gibi piyasayı gözlemleyebilirsiniz. Sadece şunu fark edersiniz. Piyasa bana bunu söylüyor, o zaman ben de bunu yapıyorum. Bu kadar basit.
Ve şimdi belki de en derin fikre geldik. Hesabınızdaki bakiye var ya, aslında o sizin öz değerinizin bir yansımasıdır. Sürekli belli bir kar seviyesine gelip sonra hepsini geri mi veriyorsunuz? Bir düşünün. Belki de bu bilinçaltınızda o seviyeden daha fazlasını hak etmediğinize inandığınızın bir işaretidir. O zaman bu çalışmayı üzerinde uzun uzun düşüneceğiniz şu kışkırtıcı soruyla bitirelim. Belki de trading'in en büyük ödülü para kazanmak değildir. Belki de en büyük ödül bu yolda dönüşmek zorunda kaldığınız o yeni insandır.